Herkese selamlar. Bir hafta ara verdik. Tekrar başlıyoruz. Buraya bir hasta Deniz bırakıyorum. Gözünün feri gitmiş bir Deniz var burada. Bir bakabilir misin anneciğim?
I don't see it.
<laughs> Gözünün feri gitmiş. Bir tık daha toparladı. Dün daha kötüydü de. Akşama doğru biraz daha kötüleşiyor. Geceleri rahat uyuyor ama maalesef biraz şey var. Burun akıntımız var ve onu temizletmemekte direniyor Deniz. Midesi bulanıyormuş. O yüzden bilmiyorum nasıl olacak. Bugün pazar. Artık bugün inşallah toparlanır. Yarına hani okul günü. Bilmiyorum. Yani kötü olsa zaten göndermem de. Okullar açıldı ve salgın başlamış yani. Hani çocuklar hasta, rahatsızlar. Bunun yanı sıra 2 gün önce açıklandı ama ben de buradan bir duyuru yapayım. Türkiye sonunda kırmızı listeden çıktı. Artık bir tık daha serbest gidebiliyoruz. Yani bir tık daha diyorum çünkü yine testler falan filan var. Ama tabii aşı olanlara farklı test uygulanıyor. Aşı olmayanlara farklı test uygulanıyor. Bunların hepsi yazıyor zaten, çoğu Instagram böyle şey sitelerinde falan yazıyor. Oradan bakılabilir. Biz gidecek miyiz? Halloween tatilinde belki gideceğiz. Bir ay sonra bir tatil var burada. Bir haftalık. Yani bir hafta 9 günlük falan bir tatil var. O tatilde belki gideceğiz. Belli değil. Deniz'le beraber gideriz gidersek. Bize de bir değişiklik olur diye düşünüyorum. Bugün pazar. Markete gitmem lazım. Marketten birkaç parça bir şey almam lazım. Ekmek almam lazım. Ekmek hiç yok evde. Kahvaltı yapalım önce. Ondan sonra hazırlanıp gidelim diyorum.
Do you make for me? And you get some bread and you get it on the bread?
Ay kuzum benim mıhlama istiyormuş, mıhlama.
Yes, I do. I want it, I want it, I want it.
<laughs> Tamam ama ona uygun ekmeğim yok, söyleyeyim de.
I'm gonna eat it raw. I'm gonna eat it raw.
Ha. Tamam, Deniz böyle şey ekmeksiz böyle bayağı şey yapıyor.
Evet.
Çatalla böyle böyle yiyor. Çok seviyor mıhlamayı. Neyse ben sana mıhlama yapayım o zaman. O zaman görüşürüz birazdan.
A whole pan of it.
Mıhlama. Oo. Sen biliyor musun?
So I can get a piece of it, then when I finish that, I can get another piece of it.
Hı.
Then when I finish that, I can get another piece, and then another piece, and another piece, and another piece.
Gel bakalım. Türkiye'ye gidersek eğer Gülsüm var ya, Gülsüm. Bizim Gülsüm.
Yes, I know her.
Ha, benim kuzenim Gülsüm. O çok güzel mıhlama yapıyor, biliyor musun?
Oh la la.
Ha, gidersek Türkiye'ye söyleyeyim Gülsüm'e, bize mıhlama yapsın.
<laughs>
Tamam. Hadi bakalım. Şükür evden çıktık. Markete gideceğiz. Arabayla gitmeyeceğiz ama. Deniz'in skuterını alacağım. Yürüyerek gideceğiz markete.
Oraya hiç daha önce yürüyerek gitmemiştik yalnız.
Yeah.
Bakalım bizim için bir ilk olacak. Hem yürüyüş yapmış oluruz dedik. Hem de yani ben arabayı her zaman kullanmayı sevmiyorum zaten.
Yeah, and I get some time to go onto the car and you get a break from the car.
Bu taraftan anneciğim, buradan gideceğiz. Yukarı doğru. Hadi bakalım.
Wait, where are we going?
Morrison's.
Okay.
Hadi bakalım. Yarın aslında şey yapacaktım. Dur bakayım Deniz. Dur şu pantolonu bir düzelteyim, dur. Dur. Pantolonu kısa gelmeye başlamış. Yarın alışverişe gidecektim normalde Canterbury'e de. Spor yapmak istiyorum. Spora gideceğim önce. Belki salı günü giderim Canterbury'e. Deniz'e pantolon falan almam lazım. Hiç kot pantolonu kalmadı yani çocuğun. Dikkatli ol. Durdurabilir misin? Bu bina eskiden hastaneymiş. Royal Victoria Hastanesi. Ama şu anda faaliyette değil maalesef. Efendim aşkım söyle şimdi. Efendim.
Mummy,
Efendim annem.
if we ever get a pet puppy, I'm going to name him Chase. If we get a pet puppy. If not, then I don't. Then it doesn't matter.
Bence bilmiyorum yani <laughs> ben evde köpek bilemedim nasıl olur.
I'm happy however I am.
Deniz konuşuyor öyle. Hava da sıcakmış yalnız ya. Ben uzun kolları giydim ama sıcak. Bir tutturabilsem zaten şu havayı. Burada spor olsun diye balık tutanlar var. Yalnız burada balık tutmak için lisans almanız gerekiyormuş.
A what?
Günlük de alınıyor galiba lisanslar. Fishing license anneciğim.
Can
Hı hı. Böyle oturup işte burada güzelce sporlarını yapıyorlar. Balık tutuyorlar, sonra onları geri bırakıyorlar. Burası yapay zaten. Hadi gidelim. Gidelim, gidelim, gidelim.
Can you please pull me, Mummy?
Çok gücüm var ya. Çekeyim bari seni. Şuradan nasıl çekeceksin? Hoppa. Yollar ne kadar kötü bugün. Buradan ilk kez yürüyoruz. Ne kadar güzel evler var. Efendim anneciğim. Şu evin güzelliğine bakar mısınız?
Can you please ride my scooter for a bit for me?
Çiçeklerine falan. Ha?
Do you mind if we swap?
Yes annem. Yardım ederim, gel.
You do my scooter and I'll camera you.
<laughs> Okey. Haydi bakalım.
Is it on?
Evet, şimdi benim annem scooter'a binecek. Mommy, I said ride.
Ay ben yapamam.
Yes, you can.
Kısa bu bana. Bu benim. Ama çok yokuş burası birazcık.
Just try your best.
Ayağım <laughs> yetmiyor ki.
Let go.
Zor. Bırakamıyorum baksana.
Press the brakes. All that will work. Let me see. Wow.
Evlerin hepsi farklı ama hepsi birbirinden güzel. Burası ne kadar güzel bir yermiş. Ay keşke satılık yer olsa burada. Bir de sakin bir mühit gibi duruyor burası. Bayağı güzel. Çoğu da tek ev böyle. Efendim? Ay yoruldum vallahi ya, soluk soluğayım.
Video these flowers.
Efendim?
Can you video these flowers?
Tabii ki de seni mi kıracağım? Çekerim. Kopartma sakın, tamam mı? Çok güzelsiniz siz. Kokuyor mu?
No.
Neyse. Hadi bakalım. Vallahi bayağı güzelmiş buralar. Eve gidince ilk işim buradaki evlerin fiyatlarına bakmak olacak. Yolu yarıladık. Mola veriyoruz şimdi. Parktayız. Ben Deniz'e dedim süt aldım çünkü biraz dedim oyna bozulmasın o. Sonra gidelim evimize. Eve gideceğim şimdi, yemek yapacağım. Deniz'in ödevleri var aslında. Onları biraz yapalım diyorum. Bakalım. Çok sıcak hava. Ne yiyorsun?
Candy floss.
Türkçesi ne onun? Pamuk şeker.
Pamuk şeker.
Hı hı. Eve geldik. Size göstermeyi unuttum. Ocağımızı değiştirdik. Bir önceki ocak bozuldu. Ev sahibi dedi ki hani yenisini artık taktırmamız gerekiyor dedi. Ben dedim aynısına taktıracaksınız, hani taktırmayın. Yani ekstrasını falan ödeyelim dedim. Böyle cam istiyorum dedim. Taktılar çok şükür. Yemin ediyorum 2 dakikada ısınıyor. Açtım şimdi. Bak şimdiden ısındı. Çok güzel. Yani taş ocak gerçekten başa bela. Kaç senedir onunla uğraşıyordum. Ve şimdi yaptığım yemekleri de hani daha çok sevmeye başladım. Benim için hani zamandan da kazanıyorum. Çünkü temizlemesi de çok kolay. Hani bir siliyorsunuz hemen geçiyor.
Öyle. Şimdi ne yapacağım ben? Onu göstereceğim. Tavayı ısıtıyorum. Şimdi şunları mühürleyeceğim. Bunları dün hemen onu da göstereyim. Dün arkadaşımızın bahçesinden yaprak topladık. Bu yapraklarla bunları birleştireceğim birazdan. Şunları mühürleyip tencerenin altına yerleştirip sonra da yaprakları koyacağım ve pişireceğim bir güzel. Tencereyi değiştireceğim bu arada. Dünden sardım bunları akşamdan. Dedim hani sabaha hazır olsun. Bu kadar çıktı. Birazcık daha yaprak kaldı ama o da içi yetmediği için maalesef böyle oldu. Çok muhteşem saramıyorum ben. Yani gördüğünüz gibi hepsi eşit değil mesela. <laughs> Ben beceremiyorum çok güzel sarmayı. Ama yani bir şekilde yeniyor, idare ediyor. Tadı güzel en azından. Öyle. Şimdi bunları, etleri mühürleyeceğim tavada. Sonra tencerenin altına yerleştirip şeyleri de, yaprakları da üstüne koyup soslayıp pişireceğim bir güzel. Pirzolaları dizdim. Yaprakları da üstüne koydum. Tencerem hazır. Burada da dökeceğim sosunu yapıyorum. Zeytinyağı var bunda. Salça var ve tuz var. Efendim aşkım? <laughs> Çok tatlamışsın. Şimdi su ekleyeceğim üzerine. Ondan sonra da burada görmüş olduğunuz tencereye aktaracağım bütün sosu. Sonra pişireceğim ama ne kadar süre pişeceğini hiç bilmiyorum. Koca bir tepsi sarmayı Orhan yedi bitirdi.
He, kudurdum, hepsini yedim. Tepsi olduğu gibi duruyor. Ama güzel olmuş yani.
Yok be.
Türkiye'ye giderken yapmıştık. Aynı onun gibi olmuş.
Değil mi güzel? Bir yandan Deniz'in ödevini yapıyoruz. Biraz daha birleşik yazsana.
Yo yo iyi. Daha da nasıl birleştirsin? Tıkış tıkış oluyor zamanda ya.
Diyorsun.
Harfleri düzgün yazması önemli yani. İlla metreden ölçüp hale şey diyecek hali yok ya.
Mary.
We wish you Merry Christmas, we wish you Merry Christmas and a Happy New Year.
No, not small word.
Ne kelimesi o?
It's not a small word, is it?
Mary.
We wish you Merry Christmas. Aferin. Hadi yaz hadi. Az kaldı, az hadi.
Söylesene. Şarkı söylesene. Ya. Yatalım mı artık? Evet. İnşallah bu gece rahat uyur Deniz. Nereye attın? Ha, kapatacağım mı ışığı? İyi geceler. Tatlı rüyalar.
Ooh. Boo. It looks so red.
Evet. İyi geceler. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Bye.
What's going on?